Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şavarma, kısaca döner efsanesi oynuyoruz.
Türkçe konuşalım.
Dur lan, çok açıkmış. Hep görüyorum, oynamak istedim. Bu reklamlı oyunmuş. Ben reklamları atlarım. Atlarım derken keserim orayı. Güzel şarkı.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
İyi olsun.
Lezzet burada, hazır ol.
Çok da zaman. Dediğim gibi çok reklam çıkıyor. Aa lan, ben bu oyunu çok önceden oynamıştım bir ara. 80. güne kadar gelmiştim. Sıfırdan başlıyoruz. Oh, tam reklam verecek diye korktum. Neyse, güne başlayalım hızlıca. Bu birinci bölüm bu. Ayarlara bakmam lazım. Dur. Tamam. Ses yok lan. He tamam, hatırladım. Şöyle yapınca geliyor sesi. Allah. Oğlum çok sesi var.
İnanamıyorum.
Çok reklam veriyor. Bunları şöyle olsun. Bence. Biraz fazla kal. Tamam, başlayalım yine. Oyunun sesi gelmiyor lan. Tamam abi, ne yaptığımı biliyorum, hatırlatma. Tamam, ne kadar yavaş ya. Tamam dur patlı. Oğlum bunları burada genişletmem lazım ya oğlum. Genişletince daha tamam çekilebilirsin. Ya ben bunu genişlettiğimde hep ikili ay konuşamam. İkili dokunduğumda yapabiliyordum da şimdi üç kez dokunmam lazım ya. Döner döner nefis döner. Oh nefis döner nefis döner. Oh oh. Burada şey asla almayacağım. Izgara çok yavaşlatıyor beni. Daha doğrusu herkes yavaşlatıyor ama. Tamam, bunu yaptım. Al paraları. Tamam. Sen azalmış bunlar. Tamam. Döner keselim. Daha zaman var. Tamam, yapalım yapalım yapalım. Yap. At. Bunu saramıyorum, doğru. Şimdi sarabilirim. Dur oğlum.
Herkes şu an bir tane istediği için iyi para kazanabilemiyorum. Çünkü şu an ucuz ya. 7 dolar. 7 dolar mıydı? Kaç dolar unuttum ya. 2 dolar isteyen yok şu ana kadar. Tamam, hızlıca yapalım. Aldım aldım, tamam. Aha, Dubai'den geldi abi. Tamam tamam, koy. Saramıyorum ki. Döner döner nefis döner. Oh. Abi ne kadar? İki tane iste lan. Ama yapamadım. Adam tekliyor ya. Üf, baba pro. Alabiliyor muyum? Aldım mı? Oğlum tam konuşacağım. Lafa gireceğim. Allah'ım ya. Tam lafa gireceğim esnada reklam giriyor. Neyse dur. Şurayı ayarlayayım ben ya. Yapamadım. Reklam girecek kesin.
Bugün
Reklam zaten altından aldınız. Buraya tıkla. Tıkladım. Glory. Başla. Keşke ses çıksa ama. Hızlı hızlı yapayım. Şey koymayı unutup duruyorum ya. Bebeler, bebe o. Bebe, ay şey koymayı unuttum ya. Tamam alacağım alacağım onu da alacağım. Döner, döner, nefis döner. Tamam al al al. Al şu paraları, 100 oldu. Tamam al şunu. Ay yeter lan. Eksik koyuyorum. Abi sen bir dönere doyar mısın ya? Yeme beni. Tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Piu, piu, piu. Al al. Alırım paraları. Oğlum ne aceleniz var ya, alacağım. <clears throat> Döner döner nefis. Şu an bugün 10 gününe kadar kasarım diye düşünüyorum. Daha kasar mıyım bilmiyorum. Kasarım da 10 günden sonra kasmam. Herhalde. Tamam al. Vereceğim abi, bekle. Döner döner nefis döner. Oh. Al al al. Tamam bitti. Tamam al sen ye. Daha gelmez müşteri.
12'miş. Oo iyiymiş lan. İyi yaptık. Bir 100 liraya bir şey. Bu adam konuşurdu normalde. Şu an buradaki en ucuz şey ne acaba bakayım. Dur. 200 lira patateslik şey var. Tam 200 lira. Bunu yapacağım. Tam bunu yapacağım. Nereden çıkıyor ha? Tamam. Döner, döner, nefis döner. 50 para kazandım lan. Ha demiyoruz ama bunu yapacağım. Bunu. Ha, tamam. Hayırlı uğurlu olsun. İlk yükseltmemizi yaptık. 30, 36 tane yükseltme var. Oha çok hızlı. Yok daha neler. <clears throat> Bak git. Geri dön şef. Ordunun sana ihtiyacı var. Beni aldattığın adamla yaparız artık. Öyle bir şey yok. Bahane uyduruyorum. Oğlum parmağım yoruluyor lan. Vallahi parmağım çok pis yoruluyor. Bu şeye benziyor lan. Nedense ben bunu Rafadan Tayfa'daki birine benzetiyorum ama. Eksi olan giriyor bana şu an. Dur bu eksi eksi giriyor mu girmiyor tamam. Al küçük bebe. Bitti. Döner döner nefis döner. Oh. Abi tövbe estağfurullah ne yapıyorum şey şu şey billur gibi ya. Billur dönerler. Her zaman kapınızda. Dilenci mi lan? Yok dilenci şeyde 10. günde geliyor. Bir dilenciyi döner yap bitiririz bugünü ya. Yani videoyu. Gün derken. Oğlum şuna basarken çok kollarım ağrıyor ya. Orada şu an bir servet yatıyor. Serveti aldık. Bir 100 lira bile kazandım şu an. Döner döner nefis döner. Hadi abi hadi. Aa bu şey benziyor. Bir tane adam var. Oyundan. <clears throat> Verdim ne olmadı ya. 96 lira kazandım. 4 lira daha kazansam var ya. <clears throat> Neyse. Bir 70 lira daha ihtiyaç. Lafımı bölüyor ya. Şu reklam. Döner döner. Aa dur şunların ikisini yapabilirim. Yapamıyormuşum ya. Ablam 3 tane döner aynı anda yapıyorum. Son lira veriyorum. Bekle 2 dakika. Döner döner nefis döner o. Buyur ablam. Abim diyecektim az kalsın. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe.
Niye 79 adam şeysiz ya? Ben seni koruyorum fazla yağdan. Kolesterolün, kolesterol. Her neyse işte. Döner döner de bir döner. Ya ben bu oyunun reklamlarını vermesi çok saçma şu onun. Ben zararda duruyorum neyse. Ver git. Ekranı öyle sert duruyorum ki belki ses bile ses şu an size gidebilir ha. Bir tane ye ya, bir tane ye ya. Şu tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Surata bakınca korkuyorum resmen. Teyzem umarım bir tane istersin, döner kalmadı ya. Eyvallah. Teyze şu gırtlak ne, şu dudak ne, tövbe estağfurullah ya. Allah'ım ya. Çok dönerde midem bulanıyor ya. Döner yemedim ama midem bulanıyor. Şu an fazla döner görmekten. Bir çok gerçekçi ya. Ama ben bunu YouTuber'larda ilk gördüğüm zaman bebe oyunu sandım. Sonra en sevdiğim kanalda atınca baktım. Çok sevdim. Bağımlısı oldum. Sarhoş gibiyim. 170, 188 verdi. Wow. <gasps> Lan tam zamana baktım. Paralarım, paralarım gitti paralarım. Tamam şimdi bak videoyu keseceğim. 10. günde, 10. günde başlayacağım. Sonra 15. günde bitireceğim. Bir 10. güne kadar gelip geliyorum. Evet arkadaşlar bitirdim. Tam 15 dakikamı aldı. Nereden mi biliyorum. Şimdi bir gün 3 dakika. 5 gün oynadım. 5 çarpı 3 kaç yapıyor? 3, 6, 9, 12, 10, 15, 10 yani toplam 15 dakikamı aldı. Evet, hiç paramı harcam. Tam konuşacağım. 3 dakikamı alıyor ya. Şey diyecektim. Hiç paramı harcamadım ve 805 liram oldu. Böyle. Hayır, oynamıyorum. En sevdiğin YouTuber'dan döner hesabı denemesini iste. Senin desteğini bu hayale birlikte. Oğlum zaten bir Rane, Games Türk, Bakir Kertenkele, Tanrı Kadir'im yok lan. Kadir Tanrı seven. Bunlar oynadı. Bu çok işime yarar. Bu yaramaz. Bu ne? İki malzeme güzel. Izgara falan almam. Bak bundan vazgeç, bundan vazgeç, bundan vazgeç. Bunu alırım. Bunu almam. Bu iki şık arasında. Ben de bunu alayım. Sonra bunu alacağım. Tamam. İki malzemeyle koyuyoruz zaten. 7 dolarımız var. Pardon 7 dolar hala. Şimdi bir 5 gün. Ulan Brawl Stars reklamı çıkıyor. Zaten ben de Brawl Stars var, ben anlamıyorum. Niye bana ben olan bir oyunun reklamı çıkıyor? Bir 5 gün daha oynayıp oyunu bitireceğim diyecek. Oyunu bitireyim yani videoyu bitir.
Uf, videoyu bitireceğim diyecektim. Neyse. Hızlıca şunları koyalım. Burada bence bilgisayardan oynamak daha zor. Bir de tabletten oynamak daha basit değil mi? Yani benim gibi kocaman tablet oynarsanız tuşlara ulaşmakta zorlaşıyorsunuz. Çok basit olmuyor yani. Telefon falan daha basit oluyor. Tabii telefondan vardır illa. Ya burada varsa neden orada olmasın? Koy, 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 koy. Küçük kıza verek. Aha. Valakma selam abi. Ben Ahmet, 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 ben Ahmet. 3 kez dokunuyorum ben de diyorum. Bak daha hızlı yapabilirim böyle. Dur. Koy, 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 koy. Bak böyle olmuyor, böyle oluyor. Ama o ikili şey aldığımda şöyle yaparken de küçük kesecek. Al sen. Bak şimdi çok hızlı yapacağım. Çok hızlıyım be. Çok güzelim be. Aklıma Deliya'daki şey geldi ya. Çok güzelim be. Paraları en son alıyorum. Tabii en son sabah normalde sabah da. İlk başladığım gibi o hareket yapmayayım da yine. Tamam. Sonra gel şunu al. Tekrar yap. Patates kızartması kasesi aldığımda daha da fazla patates yapmam lazım. O yüzden hem şunun makinesini hem de şunun şeyini almam lazım. Fazlalı şeyini. Uf, oğlum öyle hızlı olmaya çalışıyorum ki o yüzden garip sesler çıkartabiliyorum. Üf, lan ya. Yanlışlıkla şeye basıp duruyorum. Onu otomatiğini alacağım arada. Dokundum mu şey otomatik ya kısaracak. Böyle ellerimi sarmak zorunda kalmayacağım. Çok yaşa. Hapşurdu. Ben nedense tanımadığım bir hapşurduğumdan hep çok yaşa diyorum. Ben de yani benim görebileceğiniz en sosyal çocuk ben olabilirim. Lan tanımadığım adamla 10 saniyede ilişki derken <laughs> bir sohbet lan dur. Sohbet falan. Hadi hadi hadi. Hadi. Alamadım. 600 liram oldu, şey alabilirim. O ikili. 150 lira falan dolar. Neyse ki reklam. Girmedi. Reklam. Tamam. Aa şey geldi. Dilenci geldi. Tamam. Güzel. Dilenci. Güzel değil, hayır. Dur bu çift taraflı bıçak. Tamam al. Şunu almam lazım bu arada. 3600'lük. Bu çok işime yarayacak benim. Bir de şu abimizi eğitime göndermem lazım. Dokunduğunda her şey verir. Oğlum benim niye hep 1 dolar ya? Hep dolar, hep 7 dolar. Şey. Boş ver. Bak şimdi daha bak daha hızlı. Aa bu daha hızlı veriyor bir de. Yavaş daha bak. Böyle yaptım mı daha yavaş böyle daha iyi. Kesme. Ha, fazla kestim. Tamam.
Ver. Bunu unutmam umarım. İzledim kanal hep unutuyor. Unutmadığı gün yok. Yani dilenci resmen doyuruyor. Al şunu kardeş. Kardeşim ben çok hızlıyım. Hırsız geldiğinde burada çok biriktiremem. Ya da biriktirdiğimde hırsızı köklemem lazım parmağımı. Al. Dur. Tamam. Döner kesek. Polis geldi sandım lan. Adamın şapkası. Şey abiye bakıyordum da şuraya abine. Dönerci abiye. Oradan bakınca adam polis zannettim. Michael Jackson geldi. Şapka, bir de Michael Jackson şey yapıyor ya. Konserlerinde beyaz şapka takıyordu ya. Takıyor demiyorum bak, takıyordu, Allah rahmet eylesin. En sevdiğim şarkıcıdır bu arada. Sen ne anlarsın deme lan. Eski şarkıları çok dinlerim. Tarkan Markan falan. Tarkan eski değil de eski şarkılarını çok dinlerim. İsmail YK falan böyle. Çok dinlerim onları. En çok da Apati Apati dinlerim. Aslında dinlemem. Artık short videolarını hep gördüğüm için artık aklı ağzıma takılıyor. Ver paramı. Benim adamdan da zorla para alınca üzülüyorum ya. Tamam, 2 saniye bekleteceğim. Sen sarı bekle. Ama lavaş hiç tükenmiyor mu lan? Dur, bunu saramam ki şu an. Bekle abicim. Sen bir tane istersen umarım. Ya iki tane istiyorum. Ya ne var iki tane senin de. İşte tüm dönerlerimi verip iki tane double para kazanacağım. Dur, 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 dur. Daha kimse veremem. Üzgünüm. Lan şu dayıya verecektim. Ağzı açık ya. Tam döner sokmalık. Tövbe. Reklam vermedi yine, aferin. Verecek sandım. Bence artık meyve suyu alalım mı? Ya almayak. Onunla çok uğraş.
Yeah. Okay. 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 Let's go. Let's go. Gotta make that bread.
Gotta bake that dough. Let's get it. Gotta make that bread. Gotta get that gold. Fight, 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 fight for the top. We gotta keep on going, keep on going non-stop. Gotta make, make, make that bread.
Oğlum bende olan oyun olduğu halde yetişmez. Tabii yetişirdi de o kadar hızlı. Ben adama vereceğim. Adam parayı atacak, ben alacağım. 5 saniye içinde. Yani ben 5 saniye içinde döneri, 3 saniye içinde döneri yaparım ama adam 2 saniyede parayı veremez bana. Yani orada bir büyük bir sıkıntı olabilir. Şimdi bugünün çalışma saati 3 dakika değil, 3 saat hiç değildir. Anlamıyorum lan. Oğlum etraftaki şeye dokunamıyorum ben. Mesela sandviç fiyatı şöyle anlıyorum. Bu, tek anlamadığım şey şu. Bugünün çalışma saati. Ama şu restoran yükseltme oyun ilerlemesi falan anlarım. 3 yükseltme yapmışım. Patates, döner, bir de bıçak yaptım. Gün 13'teyiz. Para 416. Bir tam bakalım diyecektim. Yine reklam çıktı. Şimdi ızgara almam. Izgarayı hiç almam bu arada. Asla almam. Meyve suyunu iyi aldım hadi ya. Döner fiyatı art. Ne? Artmadı mı? Nasıl? Döner fiyatı neden artmadı? Ya of. Sweetheart, sweetheart, don't even worry. Sweetheart, sweetheart, don't need more. Yeah. Oha, oha. Uf, sus artık ya. Ben bir süre susacağım. Arkaya bir şarkımı ne eklerim. Ya da eklemeyeyim. Ben burayı sararım bu arada gün sonuna kadar falan. Birkaç kısmını geçerim. Sweetheart, sweetheart, don't even worry. Sweetheart, sweetheart. Ver parayı. O adamın koluna bak, sivri olmuş ya. Sweetheart, sweetheart, don't even worry. Hayret lan meyve suyu istemedi nasıl? Bu çocuk eskiden hep isterdi. Sweetheart, sweetheart, don't even worry.
Veremedim. Neyse bitti gün. 200 lira kazandık. 18 müşteri iyi. İyi güzel. Lafımı bölme. Tamam 400 bakalım. Bakmayalım. Tamam en azından böyle reklam verdi. Geçelim hemen. Oğlum şu şeyi kaldıramıyor muyum? Izgara geçicileri idare edin ama yanıyor bu. Çok kötü. Çok kötü. Ben bunu asla almam. Neyse bir gün daha oynayak da. Çünkü video çok uzun oluyor. Çok uzun video izlenmez ya. Özellikle benim gibi kanallardaysa asla. Şimdi sweetheart, sweetheart. Neyse hızlıca yapalım. Git. Sweetheart, sweetheart. Bu videoyu şu an 1.6 şeklinde hızlandırırım bu kısmı. Hızlandırma şeklinde bile düşünüyorum abi. Ben nasıl biriyim ya? Edit önceden düşünüp yapacaksın abi. Bu kolay iş değil bu yurt diye telik. Ver şunu da. Tony yana ne? Al bakalım. Dam, bam, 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 bam. Ne alaka ya? Tam bu iki döner için yeter. Doğru patates gidelim. Sweetheart, sweetheart. Teyze şey vermeyi unutmuşum ya. İçecek. Abi şu adam. Uf abi yakışıklı ya. Yakışıklılık parlıyor adamdan. Var yakışıklılık çıkıyor. Şunu al da. Abi üzgünüm sana ucuz vereceğim. Da al şu paraları. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe tövbe. Niye o kadar uzun tövbe tövbe tövbe. Dedim dur iki tane al şundan ver. Çekil. Ablamız güzel. Verelim güzel ablaya. Sen çirkinsin. Sen çirkin çirkin. Sen biraz çilginsin galiba. Ne? Çirkin miyim? Çilgin çilgin. He çılgın. Ne alaka şimdi? Danilo Şef.
Burada parmak kası yapmış olabilirim. Çok fena parmak kası yaptım. Abi gel son dönerler şey sen yiyorsun. Ama hayvan gibi döner yiyorsun. Sen sana yok döner. Sen git pis adam. Pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Sweetheart, sweetheart, don't ne? Evet, gün 15 oldu. Bir son yükseltmelere bir tam bir paramıza bakıp bir şey yükseltmeler. İçecek başka bir bölüm alırız ya. Başka bir bölüm yaparız bunları. Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.